Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün logaritmalı eşitsizliklerde ikinci kısma bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci kısımda ne yapmıştık? A'nın birden büyük olduğu durumları incelemiştik. Ama burada A sıfır ile bir arasında. Şimdi arkadaşlar şu kısma baktığımızda logaritma A tabanında fx büyüktür B'den denmiş. Ve burada ne yapacağız arkadaşlar? Fx sıfırdan büyük ve A üzeri B'den küçüktür diye bakacağız arkadaşlar. Normalde büyüktü ama artık küçük olacak. Burada da küçük ama büyük diyeceğiz arkadaşlar. Yani işaretler tam tersi. Ama hocam benim burada aklım karışıyor, nasıl yapacağım diye şaşırıyorum dersen, bu ifadeyi, yani A birden küçükken olduğu ifadeyi birinci kısma benzetip o şekilde direkt çözüm yapacağız arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. İki kısımda da çözelim arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda üç x eksi iki ikiden büyükmüş arkadaşlar. bir bölü iki tabanında üç eksi iki e, ikiden büyükmüş. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? üç x eksi iki büyüktür sıfırdan diyeceğiz ve küçük eşit ne diyeceğiz arkadaşlar? bir bölü iki üzeri iki diyeceğiz. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? İşlem yapacağız. Başka bir şey kalmıyor. üç x eksi iki küçüktür bir bölü dörtten. Şimdi arkadaşlar şu eksi ikiden kurtulmak için her iki tarafa iki ekliyoruz. Eşitliğin ikiden büyük oldu. üç x ne olur arkadaşlar? bir bölü dört artı iki olur. E buradan da şimdi arkadaşlar bir bölü dört artı ikinin sonucunu bulmamız gerekiyor. Bu ne gelecek? dokuz bölü dört gelecek. Şimdi her tarafı üçe böldüğümüzde iki bölü üç x ve burası ne olur arkadaşlar? üç bölü dört olur. Şimdi x'in sonucunu bulduk. Yani x'in aralığını bulduk. Peki şimdi arkadaşlar burada kafamızın karıştığını düşünelim. Burada ne yapacağız? Ona bakacağız arkadaşlar. Yapacağımız işlem gayet basit. Öncelikle arkadaşlar şu bir bölü ikiyi şöyle yazacağız arkadaşlar. Logaritma iki üzeri eksi bir şeklinde yazıyoruz. üç x eksi iki büyüktür. Nereden arkadaşlar? ikiden. Sonra eksiyi dışarı attık arkadaşlar. Eksi logaritma iki tabanında üç x eksi iki nedir arkadaşlar? Büyük eşittir iki. Sonra arkadaşlar her tarafı eksiyle çarptığımızda logaritma iki tabanında üç x eksi iki küçük eşit eksi iki arkadaşlar. E şimdi arkadaşlar bu işlemi yapmak çok daha kolay olacak. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. E, üç x eksi iki küçük eşittir. Neyden arkadaşlar? iki üzeri eksi ikiden. Ayrıca arkadaşlar nedir? Sıfırdan da büyüktür. Her tarafa iki atıyoruz arkadaşlar. Gerisi de zaten şuradaki işleme benziyor. Bu kısmı aklında tutamayan direkt bu şekilde logaritmanın özelliğini kullanarak da yapabilir. Şimdi arkadaşlar Ee, birinci sorumuza bakıyoruz. Ben daha çok logaritmanın özelliğini kullanarak yapacağım. Eğer arkadaşlar burası bir bölü üç ise nedir? üç üzeri eksi birdir. Eksiyi direkt dışarı atmış olarak düşünebiliriz. Yani logaritma üç tabanında x artı bir nedir arkadaşlar? Büyüktür iki, eksi ikidir. Bir önceki eşitsizliğimizde yapmıştık. E buradan da ne yapacağız arkadaşlar? X artı bir büyüktür. Neyden arkadaşlar? üç üzeri eksi ikiden. Yani x büyüktür. Nereden arkadaşlar? bir bölü dokuz eksi birden, x büyüktür eksi sekiz bölü dokuzdan arkadaşlar. İkinci sorumuza bakıyoruz. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde iki üzeri eksi bir. O zaman bu ifadeyi şöyle yazabilirim. Logaritma iki tabanında x artı bir büyüktür sıfır şeklinde direkt yazabiliriz arkadaşlar. O zaman x artı bir neyden büyüktür? iki üzeri sıfır birden, yani x büyüktür sıfırdandır arkadaşlar. Üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi istenmiş arkadaşlar. Logaritma bir bölü üç x artı bir kök içerisinde verilmiş. Arkadaşlar bu kök içerisinde verilen ifade sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani aslında bize sorduğu ifade şudur. bir bölü üç e, x artı bir büyüktür sıfırdır. Eşitlik de var tabi. E burada ne yapacağız arkadaşlar? Bir önceki iki soruda yaptığımız gibi logaritma üç tabanında x artı bir ne olur arkadaşlar? Sıfırdan küçük ve eşit olur. E burada da arkadaşlar ne yapıyoruz? X artı bir sıfırdan büyük. Aynı zamanda nedir arkadaşlar? üç üzeri sıfırdan küçüktür. Yani birden küçüktür. Her taraftan bir çıkarttığımızda eksi bir x sıfır olur. Çözüm kümemiz budur arkadaşlar. Bu üç soruyu benim yöntemimle çözdük. Şimdi arkadaşlar kalan soruları da e, hamle birde verilen yöntemle çözmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar e, bir bölü e denmiş. O zaman ne yapıyorduk? iki x eksi üç iki x eksi üç burası küçükse arkadaşlar büyüktür deyip bir bölü e üzeri bir diye devam ediyorduk arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Eksi üç eşitliğin karşısına atacağız. iki x büyüktür bir bölü e artı üç. E buradan ne gelecek arkadaşlar? iki x büyüktür bir artı üç e bölü e. ikiye de böldüğümüz arkadaşlar soruyu bulmuş olacağız. Cevabımız budur arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Burada da arkadaşlar şimdi büyükse küçük yapacaktık arkadaşlar. beş x eksi bir küçük eşittir. Nedir arkadaşlar? bir bölü kök beş üzeri iki ayrıca büyüktür nereden? Sıfırdan. Şimdi her tarafa bir ekliyorum arkadaşlar. bir, beş x küçük eşit. Burası ne olur arkadaşlar? bir bölü beş olur. bir eklersek altı bölü beş olur arkadaşlar. E, her tarafı da beşe böldüğümüzde bir bölü beş x ne olur arkadaşlar? altı bölü yirmi beş olur. Bu soruda ne yapacağız arkadaşlar? Eksiği gördük. Tabanlar aynı. O zaman logaritmanın kuralını kullanacağız arkadaşlar. Logaritma bir bölü iki tabanında ne gelecek arkadaşlar? X artı bir bölü x eksi bir gelecek. Nedir arkadaşlar? Küçüktür birden. E ne yapacağız arkadaşlar? X artı bir bölü x eksi bir büyüktür bir bölü iki üzeri bir olacak arkadaşlar. E buradan ne gelir arkadaşlar? bir, e, x artı bir bölü x eksi bir eksi bir bölü iki büyüktür sıfırdan. Şimdi arkadaşlar paydaları eşitlersek ne gelir? iki x artı iki eksi x artı bir bölü e, iki parantezinde x eksi bir olur. Büyüktür sıfır olur. Devam ediyoruz arkadaşlar işleme. X artı üç bölü iki parantezinde x eksi bir büyüktür sıfırdır arkadaşlar. E şimdi ne yapacağız? Ee, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar kökleri bulduk. Birisi bir, birisi eksi üçtür. E, eşitsizlik yapıyoruz arkadaşlar. Önce neyle başlayacağız? Artı, eksi, artı ile başlayacağız. Ya bu kısım olur ya bu kısım olur. Şimdi arkadaşlar şu kısma baktığımızda x eksi bir ve x artı bir ne olmak zorunda? Büyüktür sıfırdan olmak zorunda. Yani x büyüktür birden olmak zorunda. X büyüktür eksi birden olmak zorunda. Zaten kesişimi nedir? X büyüktür birden olmak zorunda. E burada da birden büyük olmak zorundaydı. O zaman cevabımız birden sonsuz çözümü olur. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.